Beyaz Amerikalı elitlerin çocuk istismarı, küçük yaşta kadın istismarı, zorla alıkoyma, fuhuş, seks trafiği, zorla yasaklı maddeler, uyuşturucu şırınga etme ve daha neler neler aklınız hayaliniz almayacak iddialarla Puff Daddy yargılanıyordu ve ciddi şekilde yargılanıyordu. Kendisine yöneltilen suçlar inanılmaz boyutlardaydı. Puff Daddy'nin fotoğraflarını göstereyim isterseniz size. Yani kendisi şu kişi, bu bir rap şarkıcısı. Harlem'de büyümüş bir rap şarkıcısı. Oldukça alt kültürden ve belli ki travmatik bir çocukluktan geliyor. Çünkü kendisiyle ilgili olan iddialar bayağı ciddiydi. Yani çok anormal isimlerin bazıları siyasetin içerisinde, hatta Beyaz Saray'da ve Trump'ın çok yanında olan isimlerin katıldığı beyaz partilerden söz ediliyordu. Bunlar bir freak show gibi neredeyse bu beyaz partiler ve bu beyaz partilerde yaşlı beyaz Amerikalı adamlar, erkekler küçücük çocuklarla istismar, hatta neredeyse tecavüz iddiaları var. Bu çocukların bayıltıldığı, bu çocuklara uyuşturucu maddeler verildiği, çeşitli ilaçlar verildiği, bazı ekipmanlar kullanılarak, yani şu andan sonrası için spoiler vereyim, bunları dinlemek size zor gelebilir. Böyle iddialarla yargılanıyordu ve en korkunç suçlardan beraat etti. 2 gün önce duruşması tamamlandı. Bir süre sonra Doktor Deniz Bağrıaçık'ı bağlayacağım. Kendisi Fransa'da, Paris'te yaşayan bir sosyolog ve özellikle bu çeşit kültürel alanlarda çok uzman bir isim. Bundan sonra haftalık olarak kendisiyle yayınlar yapacağım. İlk yayınımızı da bugün yapacağız Deniz'le. Hem Puff Daddy davasını konuşacağız hem de Fransa'da 18 yaşında bir gencin, hatta galiba 18 yaş altı, insel yani kadın düşmanlığı terörizm suçlamasıyla yargılandığı bir başka davayı da konuşacağız. Denizciğim hoş geldin.
Merhaba Özlem Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Valla konularımız hiç iç açıcı değil.
Korkunç.
Sen ne kadar dünya zarafeti ve dünya güzeli bir genç kadın sosyolog da olsan gündeme getireceğimiz konular ne yazık ki iğrenç konular.
Maalesef çok kötü.
Evet, maalesef öyle ama dünyanın diyorum ya karanlık bir dönemine denk geldik. Belki de sen sosyologsun, sosyoloji tarihine baktığımızda toplumların dibe vurdukları ve sonra yükseldikleri dönemler var. Herhalde bu dibe vurduğumuz dönemlerden biri. Şimdi Diddy ile başlayalım. İstersen izleyicilerimize önce şu videoyu göstermek istiyorum.
Music mogul Sean Diddy Combs. The video, captured on multiple cameras, shows Combs assaulting his then-girlfriend, Cassie Ventura.
Evet, bu bir otelde çekilmiş olan bir görüntü. Aslında bu adam bir rap şarkıcısı. Sayısız böyle görüntü ve video olduğu söyleniyor mahkemenin elinde ve herkesin elinde. Burada eski kız arkadaşını koridorda darp ederken bildiğin böyle tekme, tokat döverken çekilmiş görüntüler. Bu ve benzeri görüntülerin uzun yıllar saklandığı ama arkasından bu dava sürecinde ortaya çıkartıldığı iddia ediliyor. Çünkü zaten bir şikayetle başlıyor dava. Şikayeti yapan da az önce koridorda dayak yerken izlediğiniz Puff Daddy'nin ilk sevgilisi, yani eski sevgilisi Cassie isimli bir kadın. Çok genç yaşta tanışmışlar, çocuk yaşta tanışmışlar. Arkasından da Puff Daddy'nin o beyaz partiler dediği 70 saate kadar uzayabilen, artık insanların kendilerinde bile olmadıkları partilerde çok uzun zaman geçirmişler. Sonra şikayetle beraber bu görüntüler gündeme geldi ve davada böyle başladı. Sonrasında senden dinliyorum Deniz. Bu adam bu davadan nasıl kurtulmuş Allah aşkına ya?
O kurtulmuyor, sistem kurtuluyor. O kadar güçlü ki bahsettiğimiz aslında sadece Puff Daddy değil, bunun arkasında olan bir sistemden bahsediyoruz. Yani dünyanın en klasik işte ilk yüzyıllardan itibaren seksin satılması ve kadınların burada kar amacıyla, yani tamamıyla çok bildiğimiz bir sistemin biz belki de çok fazla medyatik bir şekliyle ve çok ünlüler de işin içine girdiği için çok şaşırarak izliyoruz. Ama bütün dünyaya baktığımız zaman zaten işte kadın ticareti vesaire bütün dünyanın bir şekliyle de bildiği, içinde olduğu, çoğu zaman görmezden geldiği ve de çok uzun yıllar boyunca aslında belki çok karamsar konulardan konuşsak bile bunları konuşabilmemiz bile bazı aydınlığa da ben işaret ettiğini düşünüyorum. Çünkü bu insanlar bunları görüntüleri kaydederek yapmışlar. Uzun yıllar boyunca aklımızı bizim telaffuz etmekten hoşlanmayacağımız, işte duyduğumuz zaman mesela siz uyarıyorsunuz aman işte bunu bundan sonrasında hassas konuları işleyeceğiz diye. İşte o kadar ağır şeyleri, görüntüleri çekilmiş ve kendilerinden o kadar eminler ki kendi haklarına delil olacak meseleler kayıt altında. Ve korkunç bir fantazi dünyası, çok ciddi güç odağındaki kişilerin biz bu gruplar içerisinde yer aldığını görüyoruz. Hatta orada olmak bir statü göstergesi, simge, işte siz çağrılıyorsunuz. Eski dönemlerde belli zümrelere ait olan işte salonlar dediğimiz bu salonlara girişte işte entelektüel sohbetler, kralı eğlendirecek insanlar vesaire vardı. İşte farklı bir türünde biz burada görüyoruz. Belli kişilerin belli kişilere sunulduğunu ve içerisinde çok ciddi cinsel istismarlar, 9 yaşında çocuklar mevcut. Tabii bu kadar ağır suçları işlerken kendilerine güvenen bir sistem Ve güç odağındaki insanlar bu adamları kurtarıyorlar. Yani burada Puff Daddy kendi kendine kurtulmuyor. İşte
O zaman yani Amerika'da da bağımsız yargı yok, öyle mi? Çünkü Trump'ın iktidarından sonra baktığımız zaman bazı dava dosyalarında gerçekten bu adamların yani deyim yerindeyse yırttığını görüyoruz. O kadar ciddi isnatlar vardı ki bu adamla ilgili. Yani Justin Bieber'ın çok küçük yaşta, bu adam bir prodüktör bu arada önce, bir yapımcı. Yani Harlem'deki bu alt kültürden geliyor, arkasından böyle küçük çocukları seni şöhret yapacağım falan diye reşit olmayan kadınları alıyor. Bu partilerde büyük ihtimalle gerçekten de bu beyaz Amerikalı ve ileri yaşlı, yani affedersin sapık bence erkeklere bunları pazarlıyor bir şekilde. Bunların tamamını videoya kaydediyor. Her birine uyuşturucu verdiği söyleniyor. Sadece uyuşturucu değil, başka şeyler de. Bak bu konuyla ilgili önemli videolardan birini Kazıklı Maria yapmıştı. Bu YouTube'da önemli bir yani hem de böyle kadın savunucusu, feminist bir içerik üreticisi. Onun anlattığı bölümden vereceğim bazı şeyleri. Bak dinleyelim.
Baskında bu zaten en çok sansasyonel olan, her yerde konuşulan şeydi. 1000'in üzerinde bebek yağı bulunuyor. 1781 adet bebek yağı, 1500 adet seks oyuncağı, 14,5 kilo yasaklı madde, 512 adet peruk, 4500'den fazla fantezi kıyafeti, AR-15 tüfekler ve kocaman şarjörler, 1600'den fazla ünlülere, siyasetçilere falan ait olan seks kasetleri, yani bu videoların olduğu hard diskler demek isteniyor sanırım burada. 250 adet elektroşok cihazı, 1200'e yakın kamera, 1112 paket antidepresan, 50 adet İncil ve çocuk oyuncakları. Bu bebek yağı öyle marketten alınmış bir yağ değilmiş. Avukatı sonradan gerizekalıca bir açıklama yapmaya çalıştı. Ya işte Diddy stoklamayı çok seviyor. Tuvalet kağıdı alınca da stoklar. İşte bebe yağını da öyle almış, stoklamış falan gibi saçma salak bir şekilde açıklamaya çalıştı. Sonra Costco'dan aldı falan dedi. Costco diye bir market var. Dediler ki biz bebek yağı satmıyoruz. Onlar bile açıklama yapmak zorunda hissettiler kendilerini. Bu normal bir bebek yağı değilmiş arkadaşlar. Ecstasy ile karıştırılmış bir bebek yağıymış. Performans arttırıcı olarak kullanılıyormuş. Ayrıca çok sürülünce de soğuk su tüketmezsen nöbet geçiriyormuşsun. Ve bu yağları kurbanları daha rahat istismar edebilmek için kullandıkları söyleniliyor.
Bu kadar iğrenç iddialardan bahsediyoruz ve bununla ilgili sadece iddialar değil, görseller var, görüntüler var ve gerçekten ciddi şekilde silahlar. Buyurun, adamın evinden çıkmış olan ve Maria'nın anlattığı bebek yağlarını gösteriyorum size. Yani öyle böyle bir sapkınlık, sapıklık değil. Yani şimdi burada hakikaten bir yani ben psikiyatrist, psikolog değilim ama ciddi bir özdeğer eksikliği var muhakkak ki, muazzam bir kin var, belli ki bir öfke var yani hem kadınlara hem çocuklara yönelik. Yani inanılmaz bir şey bu. Yani bunun açıklaması mümkün değil ama ben meseleyi psikiyatrik olarak değil de sosyolojik ve politik olarak anlamaya çalışıyorum. Bu suçlamalarla bu adam nasıl beraat etti ya iki dosyadan? Hakkında birçok dosya var. Diğerleri devam ediyor ama bu iki dosyadan beraat etti. Yani bu suç örgütü, bu bir örgütse, gerçekten bir yapıysa demek ki bunun içinde politikacılar var. Bunun içinde demek ki iş dünyası var.
Değil mi yani Deniz? Başka bir açıklama gelmiyor benim aklıma.
Şimdi politikacılar var, iş dünyası var. Jüri üyesine dikkat ettiniz bilmiyorum. 8 erkek, 4 kadın ve erkekler de işte 69 yaşında olan ağırlıklı olarak. Zaten bu jüri sistemi Amerika'da da çok ilginç işliyor bence. Hani onlar karar veriyor bir kısmıyla. Şimdi kendi inançlarına göre zaten en başında davanın jüri üyelerinden bir tanesi hakimin kararına en başından ben saygı duymuyorum demiş. İşte herhangi bir kanıtın da gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten inanarak gidiyor. Şimdi bu kadar saçma sapan bir şey arasında zaten aklanması normal bir süreç gibi gözüküyor. Orada sizin aslında bence dediğiniz şey çok önemli. Demokratik olarak gördüğümüz ülkelerin de aslında ne kadar maskelerin düştüğünü de biz görüyoruz. Yani gerçek bir demokratik bir ülkenin acaba yargı sistemi böyle mi olması lazım? Yani daha ne olması gerekiyor? İşte kanıt var, görüntüler var. Birileri birilerini koruyor. Daha önce bu Epstein olayında da biz baktığımız zaman Trump'ın adı çok fazla geçiyordu. Kraliyet çok benzer iki olay ve yılları arasında da fazla bir fark yok. Onun da belgeseli çekildi, gördük. İşte birinin intiharına şahit olduk. Şimdi burada da korunuyor ve kendisinin bu özellikle rap dünyasındaki hayranları işte mahkeme önünde kendi üstlerinden bebek yağı döküyorlar falan bir zafer kazandığına inanılıyor. Şimdi bu görüntülerden sonra hakim şeyi reddetmiş, çıkmasını reddetmiş.
Dışarı çıkmasın ama çünkü beraat açıklayınca dışarıda ciddi bir parti ortamı oluyor. Senin onu söylesin değil mi?
Evet.
Dur onu da gösterelim bir dakika.
Evet. Dışarı
Ve bu insanlar daha sonra kutlama yapmak için yani iki dosyadan beraat aldığı kararı dışarıda duyulunca ellerindeki bebek yağını, pardon deyim yerindeyse, oralarına buralarına sürüp dans edip çığlık çığlığa bağırmaya başlıyorlar.
Şimdi evet.
Öyle görüntüler de var.
Bunlar tabii çok hem hayranlık var adama karşı ve yaptığı işlere karşı hayranlık var. Bu çok ilginç bir şey. Yani işte bu kadar kadınlara karşı ciddi bir şiddet gösteriyor. Yani ciddi cinsel istismarın ötesinde çok ciddi tecavüz olaylarından bahsediyoruz biz. Eskortlar tutuluyor, erkek eskortlar tutuluyor, heteroseksüel erkeklere heteroseksüel erkekler getiriliyor. Yani ve bunlar çocuk yaştalar, çoğu 18 yaşın altında. Çok bizlere çok uzak ve akıl almaz gelen ama ancak bu partilerin afişlerine baktığımız zaman çok gidilmek için çaba harcanan, arzulanan, işte o çevrenin içerisinde olmanın hatta artı değer olduğunu gördüğümüz bir durum var ve ta ki bunlar ortaya çıkana kadar bu ortamlar gayet yüceltilen, işte kadınlara karşı şiddetin bu kadar dikkat çekmediği ve de aslında çarpıcı olan bu yoldan geçmenin üne ve şana, şöhrete kavuşmanın da doğal bir yolu olarak gözüküyor. Daha
Doğal değil, mecburi bir yolu. Justin Bieber kendisiyle ilgili çektiği kliplerde bunları mention etmiş aslında, bunları ima etmiş. Benzer şekilde Eminem'in Puff Daddy'nin bu rezillikleriyle ilgili imada bulunduğu bir şarkısı var. O da çok meşhur falan. Bir de bunlar sosyolojik olarak onu sormak istiyorum. Bu çeşit kriminal tipler hemen böyle sevgi derler. Bak adamın hesabının adı Love. Bu da aile fotoğrafı. Yani baktığın zaman böyle vay falan diyorsun. Hani bizde de oldu ya mesela birileri gözaltına alındı sonra arkasından tahliye edildi. Fenomenler dünyası, işte kara para, kriminal isnatlar, ne biçim isnatlarda bulundu ama enerji devam ediyor şu anda sosyal medyada. 7 milyon takipçisi var ve Dilan Polat'ın da büyük bir aşk hikayesi ve muazzam bir aile olarak, bir rol model olarak önümüze çıkıyor. Aynı şekilde bu abi hesabını Love diye etiketlemiş, aile fotoğrafları paylaşıyor, böyle sanki muazzam bir aile fotoğrafı ve rol modelmiş gibi. Yetmedi, bulunanlar arasında İncil var biliyorsun. Birçok İncil çıkmış bu bebe yağlarının, silahların, uyuşturucu maddelerin yanında.
Yani çok uçlarda durumlardan biz bahsediyoruz. Tamamıyla gene şimdi diğer konuyla birleştirdiğim zaman kimlik arayışı var. Yani çok ciddi bir işte bu Puff Daddy'nin arkasından sürükleyebileceği zaten çok geniş kitleler var. Demin bahsettiğimiz bu fenomenlerde de kendilerine uygun gördükleri artık geniş halk kitlelerinin işte influencerları var. Puff Daddy zaten ünlüydü ama sosyal medya aracılığıyla da çok geniş kitlelere de ulaşabiliyorlar ve her seferde daha da aşırıya kaçan, işte burada da klasik bir aile görüntüsü veriyor ama bu imaj temizleme çok klasik bizim gördüğümüz bir şey aslında, yani hani bu çok olabilecek bir şey. Orada da işte hani love aslında tamamıyla bir şurada işte dua etmiş kalkmış, çok toplumun aslında özünde olan işte dine, aileye, klasik kutsallarına yönelişini görüyoruz. Orada kendisine hani aklamaya çalışıyor. Ben de normal bir insanım, benim hiçbir suçum yoktu gibi bir kurban olmaya dönüştürüyor aslında kendisine. İşte kendi geçmişinden bahsediliyor. Kendisinin çok büyük zorluklar yaşadığını, aynı yollardan geçtiğini ve o nedenle de buna dönüş zaten hani bizim bu araştırmalarda biliyoruz ki şiddet gören, istismar gören çocuklar da maalesef yetişkin hayatlarında aynı suçları işliyorlar. Şimdi burada toplumun buna izin vermiş olması çok
Toplumun değil, sistemin Denizciğim, yani normal olarak aslında mental yaraları çok derin olan bu insanların bir şekilde tedavi olması ve ruhlarının huzur bulması beklenirken kendileri gibi birçok başka kişiyi de yaralamaya, hırpalamaya, sokak ortasında dövmeye, tecavüz etmeye, taciz etmeye devam ediyorlar ve sistem bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Şimdi gelelim Fransa'daki case'e.
Evet, orada ufak bir şey söyleyeceğim. Seçtikleri çocuklar da hep aileleri olmayan, yalnız çocuklardan oluşuyor. Yani toplumun dediğim orada boşluk var. Yani toplum onları içine almadığı için, çocuklar yalnız kaldığı için Oralarda kendilerini buluyorlar. Takip edenleri yok. Şimdi Fransa'ya döndüğümüz zaman gene bir ebeveynlik sorununu biz görüyoruz. 18 yaşında.
Orada soracağım çünkü önce Allegre diyor ki insel nedir? Şimdi aramızda başka izleyicilerimiz de var. Mesela ABD hesabı, bilmiyorum troll mü bizimle mavra mı yapıyor yoksa cidden mi? Ben inselim diyor ve dünyayı erkekler yönetecek diye yazıyor. Olabilir çünkü çok sayıda insel var.
Zaten
İnsel olma meselesi bize batıdan ithal edilmiş bir kavram. Bizde insellik yok. Yani özetle yani kadın nefretinin cinsel bir çerçevede ele alındığı bir yeni anlayış, kavramsallaştırma diyebilirim ama Deniz birazdan anlatacaktır. Şu işi bir baştan anlat. İnsel ne demek?
İnsel istemsiz olarak bekar olan ve Kanada'da işte 2000'lerin başında kendi içlerinde özellikle de dijitalleşmeyle beraber yaygınlaşan ve gruplaşmalarına da izin veren bir alan. Ne diyorlar? Biz kendimize partner bulamıyoruz. İstemsiz olarak bekarız deniyor. Ama mantık olarak zaten çok küçük yaşta.
Bir takım genç erkekler diyorlar ki biz de kadınlarla yatmak istiyoruz. Ben en ortadan, sen tabii okumuş yazmış kadın olduğun için Doktor Deniz Bağrıaçık söyleyemezsin. Ben Özlem Gürses olduğum için söyleyebiliyorum. Yani bu genç delikanlılar biz de kızlarla kadınlarla yatmak istiyoruz. Kimse bizimle yatmıyor. O yüzden biz bunlardan nefret ediyoruz. Çünkü biz eşleşemiyoruz diyorlar. Ya arkadaşlar bizim zamanımızda da zaten 15, 16, 17, 18 yaşındaki genç delikanlılar kızlarla beraber olamıyordu. Yeni bir şey değil bu. Bu nefret nereden türedi yani?
İşte onu aslında bu kısmın ilginç. Yani 18 yaşında istemsiz bekar olarak ya da daha küçük yaşta kendini bu şekilde adlandırmak çok saçma. Çünkü zaten yeni yeni cinselliği keşfedildiği, herkesin işte flörtleşmeyi yeni öğrendiğimiz bir nokta. Ama buradaki bence asıl mesele gene olay ekonomik parametrelere gelip dayanıyor. Bu gençlerin aslında kızlarla flört ilişkilerinde kendilerini güvende hissettirmeyen temel, işte onlar diyor ki tipi bizi çekici bulmuyorlar. Paranın çok ciddi bir sorun olduğunu, aslında gelecekte ne diyoruz biz, Great Gatsby eğrisinden bahsediyoruz. Yani gelecekte zengin olma ihtimalinin artık çok azaldığı bu yeni kuşaklardan ve aslında erkeği erkek yapan bir toplumsal cinsiyette neydi? İşte onun ekmeği kazanan, kadından daha fazla kazanan kişi olması. Şimdi günümüzün parametrelerinde değişen toplumsal cinsiyet rolleriyle maalesef, yani maalesef demeyeyim, zaten eşitlikle beraber bizim istediğimiz buydu ama erkekler kendilerini bir gene şuna dönüyoruz, kimlik arayışında buluyorlar. Nasıl biz beyaz işte işçi sınıfının Amerika'da ya da işte Fransa'da kendi kimliğini yitirmesinden dolayı aşırı sağa kaydığını, buradaki kimliklerin işlevsizleştiğini görüyorsak erkekler içinde kendilerini işlevsiz hissetmeye başlıyorlar. İşlevsizdirler demiyorum, işlevsiz hissetmeye başlıyorlar. Buradaki Bu özgüvensizliğin sonucunda bireylerin kendilerini, özellikle erkeklerin, erkeklik bu sefer ne demek olarak algılanıyor? İşte şiddet, bıçak. Fransa'da son dönemlerde en sarsıcı olan 2-3 senedir devamlı biz bıçaklı saldırılar görüyoruz. Ve çok küçük yaştaki çocuklardan ve akıl almayacak boyutlarda işte 30 kere mesela bıçağı saplayan biz genç ergenler görüyoruz. 12 yaşında, 14 yaşında akıl almaz.
Fransa'da Deniz, yani bu olay ne zaman yaşandı? Bu ekranda.
Fransa. Şimdi dün 18 yaşında bir genç adamı çok başarılı bir operasyonla saldırıya geçmeden önce yakalıyor gizli servis. Çünkü internetteki konuşmalarını takip ediyorlarmış uzunca bir süredir. Onun şu lafından etkileniyorlar. Ben bu sınıfı geçemezsem ciddi bir katliam yapacağım diye. Ve evini basıyorlar. Çocuğu eyleme geçmeden önce de yakalıyorlar. Aynı şey de olimpiyatlarda olmuş. Onu da bugün Adalet Bakanı açıkladı. Daha önce olimpiyatlarda da böyle bir saldırı olacakmış ve gene yakalamışlar sadece kadına yönelik. Neden bunu terör suçu olarak adlandırıyorlar? Sadece belli bir kesime yönelik. Kadın olduğu için insanlar, kadınları bıçaklayarak öldürmek istiyor bu çocuk. Şimdi diğer biz 3 hafta önce de maalesef çok gene acı bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. 16 yaşındaki bir genç kolejde, yani ortaokulda 30 yaşındaki bir güvenlik görevlisini öldürdü kadını ve 32 kez bıçaklayarak. Yani burada ciddi bir şiddet ortamı var Fransa'da. 21 Haziran'da müzik festivali yapıldı. Her yıl ben burada yaşadığımdan beri normal kutlanırdı. Giderek dozu arttı. Ben bu sene yoktum. 21'inde de 150 tane kadına enjeksiyonlu iğne yapıyorlar. Şimdi bu iğnelerin içerisinde de gidiyor bir mide bulantısı, işte kusmayla karşı karşıya kalıyor kadınlar. Sadece kadınlara yapılıyor. Ülke genelinde her polislere gidiliyor, işte hastanelere koşuluyor. Büyük bir tedirginlik var. Bunu da zaten Covid'den işte ilk dışarı çıkıldığından beri yapıyorlar. Gece kulüplerinde, dans partilerinde, sokaklarda korku salmaya çalışıyorlar. Yani özgürce gezen, dans eden ve 25 yaşın altında 20 genelde 20 ile 25 yaş arasında değişiyor iğnenin yapıldığı kadınlar. Ciddi bir ortada işte korku yayma, kadınları her şeyden dolayı, yani toplumda aslında erkeğin kendini işlevsiz hissedip yer bulamamasından dolayı da kadınları suçluyorlar. Burada çok ciddi olarak ekonomik parametrelerde aslında eşitsizlikle gene bu ataerkil sistemin suçlanması lazım. Yani burada kendisine bir gelecek hayali bulamayan, kendisine bu şeye benziyor. Avrupa'nın Sağ söyleminde, aşırı sağ söyleminde işte işçiler, yabancılar geldi, bizim işlerimizi aldı. Gene bu şey, aynı şekilde popülist bir lafla da bunlar kadınlar için sanki feminizm, bu arada iki tane ayrı kelime var. Biri inseller, biri maskülinistler deniyor. Maskülinistler yani erkek haklarını. Feminizm de onlar 1980'lerde de başlıyor. Feminist harekete karşı oluşan erkek haklarının geliştirilmesi. Yani bir insel grupları var. İkisi aslında bayağı farklılar. Çünkü biri işte bu Türkiye'de de boşanma davalarında kadınlara verilecek olan
Nafakaya karşı çıkıyorlar. Evet.
nafakaya karşı örgütlenenlerin
Erkek hakları dernekleri kuruldu burada da.
evet,
Bunlara Fransa'da maskülinist mi deniyor?
evet. O yüzden de maskülinist de 18 ans oradaki kelimede kendisini insel değil ama maskülinist olarak, yani erkek hakları, evet, erkek hakları savunucusu olarak tanımlayan kişiden bahsediyoruz.
Maskülinist mi deniyor? Maskülinist olarak.
İnseller daha alt bir grup oluşturuyor. Burada gene sınıfsal farklılıkları da görüyoruz. Şimdi bekarlık, şimdi bu adamlar biz bekar kaldık diyor. Bekarlık kimiler için de gözde bekarlık. Yani parası olan bir erkek için playboyluk gözde bekarlık olmuş oluyor. Paranız olmadığı zaman kendinizi kötü hissediyorsunuz. Yani buradaki aslında toplumsal değerlerin ne kadar değiştiğiyle ilgili. İnsanların özellikle erkeklerin yeterince kendilerini güçlü hissedemedikleri noktaların yeterince para kazanamayıp ve bazı sosyal çevrelerden dışlanmasıyla da ortaya çıkıyor. Bu kadar
Ama bunu kadınlar yapmadı ki, bunu da yine ataerkil kafa yapısı yaptı. Senin dediğin gibi kök sorun gene oradan kaynaklanıyor.
Tabii ki de. Yani,
Şimdi son soru bu olayla ilgili toparlayalım.
evet. Evet.
Taşkın yazıyor, diyor ki Fransa'da şiddet yükseldi, Fransa'da Fransız kalmadı. Tam olarak öyle değil. Evet doğru, Fransa'da Fransız kalmadı ve ciddi bir göçmen ve göçmenden köklenen bir şiddet sorunu olduğu, daha doğrusu bir belki cahillik sorunu vesaire, eğitim sorunu, yoksulluk sorunu olduğu ortada. Ben Fransa'daydım işte 2 hafta, hatta Deniz'le de kaç kere buluştuk. Ama bir yandan da Fransa'da aile içi şiddet, hatta bazı noktalarında ensest oldukça yaygın ve Fransız ailelerinin içerisinde var. Bu olayla ilgili şöyle bir paylaşım gördüm. Well, it turns out the attacker is the son of a Kurdish migrant from Turkey. Bu son saldırganlardan birinin Türkiye'deki bir yani göç etmiş bir Kürt ailenin oğlu olduğuyla ilgili. There was some confusion because his name on the manifest was Justin P. Adı Justin P olarak geçiyormuş ama soyadının Polat olduğu anlaşılmış. Bu doğru mu? Doğruysa da böyle bir göçmen nefreti de var mı Fransa'da?
Göçmen nefreti zaten var. Zaten aşırı sağın yükselmesi de bugün hatta 2027 Cumhurbaşkanı adaylarına bakıldığı zaman hepsinin aşırı sağda ilk 5'teki kişi aşırı sağa yönelik liderlerin ön plana çıktığını görüyoruz. Bu evet, son şu paylaştığınız haberin doğruluğunu bilmiyorum. Olabilir çünkü Justin Pay'i de hiç açıklamamışlardı. Fakat şöyle bir şey var, işte ensest vesaire dedik ya, bu son dönemde Çok büyük davalara konu olan, işte 70 yaşında baktığımız zaman uyuşturucu vererek eşini yıllarca tecavüz eden bir erkeğin beyaz olduğunu gördük. Özbeöz Fransız. İşte bakıyorsunuz 300-400 kişi çocuğa tecavüz eden cerraha bakıyorsunuz, tam beyaz bir Fransız. Yani burada beyaz, işte dünyada üst çaptaki bence baktık işte Puff Daddy'nin vesaire partilerine gelenler tam beyaz adam değil mi? Hani burada sokakta karşılaştığımız belki gündelik hayatta o stereotiplere uyan evet bir göçmen profili olabilir göre karşılaştığımız ama büyük çapta olan suçların ve trafiğin arkasında da biz beyaz adamı görüyoruz. Beyaz erkeği görüyoruz. Şimdi burada da insellerde de bu dünyanın düzenini ataerkillik bu şekline sağladı. İşlevsiz kendini gören erkekler kendilerine acaba bu soruyu sormuyorlar mı? Bu dünyanın düzeni bin yıllardır erkekler tarafından sağlanıyor. Kadınlara ihtiyaç duyulduğu zaman özellikle bütün bu parametrelerin değişmesi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluyor. Hani onların mesleklerini alıp ve zaten aslında kadınların çalıştığı bütün işlerde değersizleşir. Daha az ücrete çalışırlar. Yani bütün dünyanın hani şimdi aynı mantıkla o zaman biz bunu oturtmuş olmuyor muyuz? İşte popülist bir bakış açısı olmuş oluyor. Burada da beyaz ya da siyahi değil, işte son suç işleyen kişi bilmiyorum. Beyaz erkeklerde okullarında oldukça ciddi kavgalara karışıyor. Onların da akılları karışık. Ayrıca da ilgilendikleri, izledikleri, takip ettiği influencerların çoğu da beyaz orta sınıf erkek, Fransız erkekleri.
Ay Allah'ım, nasıl bir döneme denk geldik yahu. Sen sosyologsun, bizden öncekiler için mi daha zordu? Bizim dönem mi çok fena?
Efendim?
Umutlu olmak için bir sebep var mı? Sen sosyolog
Ben gene de mutluyum. Asla eski dönemlere dönmek istemem. Gene de kadınlar için güzel bir dönemde yaşadığımızı düşünüyorum.
Hiç hissediyorsun. Peki.
Çünkü yani siz kendinize bakın diyeceğim. Yani bu kadar bağımsız ve hani başarılı olarak izlenen bir kadın olarak ön plana çıkıyorsunuz. Bugün Türkiye'de en çok izlenen kadınlar, işte Nevşin Mengü'yü görüyoruz. Bunlar çok büyük, önemli başarılar ve bunu aslında işte bu sistem izin vermiş oluyor. Bağımsız medyanın yapısı izin veriyor. Bu da çok önemli diye düşünüyorum. Orada da güç dengelerinin işte ne kadar fazla etkili olduğunu görüyoruz. Medya patronları maalesef halen sadece erkeklerden oluşuyor.
Dur bakalım, belki onlar da değişir. Deniz'im çok teşekkür ediyorum. ÖZTV'ye hoş geldin. Ara ara böyle sosyoloji üzerine yayınlar yapalım lütfen.
Tamam.
Fransa'ya, Paris'e çok sevgiler gönderiyorum. Kolaylıklar orada. Türkiye'ye geldiğinde görüşürüz.
Sağ olun. Sağ olun.